Sayın seyirciler, İstanbul Eyüp Sultan'da en büyüğü 7 yaşında 3 kardeş anne ve babaları tarafından çöp eve terk edildi. Bulunduklarında üzerlerinde kıyafet bile yoktu. Çocuk olduklarını hatırlatan tek şey televizyondaki çizgi filmdi.
Babanız nerede canlar? Hı? Canlar.
Ekipler çöp ev ihbarına gitti. O evden 3 çocuk çıktı.
Amanın yavrum. Gidelim.
Hepsi bu soğukta çıplak, pisliğin içinde perişanlardı.
Hı?
O evde bir çocuğun yaşadığına dair tek işaret televizyondaki çizgi filmdi.
Kardeşlerini de getir. Uzman arkadaş.
Ne zamandır bu haldeler bilen yok.
Uzman arkadaş. Nerede? İşe mi gitti? Ya, televizyon mu seyrediyorsunuz?
İddiaya göre anneleri terk etmişti. Babaları arada bir evcil hayvan besler gibi yemek vermek için yanlarına uğruyordu.
Öyle mi? Ah yavrularım benim.
Polis ekipleri ihbarı aldıktan sonra Eyüp Sultan'daki işte bu daireye geldiler. Kapıyı açtıktan sonra ise karşılaştıkları manzara korkutucuydu. Zira 3 çocuk çöp dolu bir evde tek başınaydı.
Sizinle kıyafetleriniz var mı? Bir kıyafetlerinizi giyin bakalım. Neler varmış bir görelim kıyafetlerinizi.
Odanın ortasında bir tava, içinde birkaç lokma ekmek. 3, 4 ve 7 yaşındaki kardeşlerin üstleri çıplak. Perdeler ve pencereler sıkı sıkıya kapalı. Dayanılamayacak kadar kötü bir koku.
Babanız nerede canlar?
İstanbul'un orta yerindeki evde bu halde bulundular.
Hı?
Atıkların arasında yaşıyorlardı. Çocuk, hatta bebek olduklarını hatırlatan tek şey televizyondaki çizgi filmdi.
Ya, televizyon mu seyrediyorsunuz? Bunları mı yiyorsunuz?
Viraneden kurtarılan çocuklar doktor kontrolünden geçirildi, durumları iyi.
Verdikleri numaralar da kapalı, kullanılmıyor.
Bir numara vardı. Bir numaradan devamlı olarak uğraşıyordum kendine. Ama ondan sonra 3-4 aydır hiç uğramıyordu bize.
Sorumsuzluk timsali anne ve baba da bulundu, ifadeleri alındı. İkisi de serbest bırakıldı. Adliyeden birlikte çıktılar. Çocukları düşürdükleri durumun farkında bile değillerdi. Savunmaları da ebeveynlikleri kadar kötüydü.
Çocukları ıslatıyor, kaldırıp atıyorlar.
Üç kardeş devlet korumasına alındı.
Babanız nerede canlar?
Şimdi efendim akaryakıt fiyatlarıyla da devam edelim. Hafta başında iki kere zam gelmişti. Şimdi ise çifte indirim var. Hem motorinde hem de benzinde. Rakamları da paylaşalım. 2 gün önce benzine gelen zamın ardından bugün de dediğimiz gibi akaryakıta çifte indirim geldi. Bu gece yarısından itibaren benzin ve motorinin fiyatı 60'ar kuruş düştü. İndirimin ardından benzinin litresi İstanbul'da 21 lira 10 kuruşa, Ankara'da 21 lira 34 kuruşa, İzmir'de 21 lira 26 kuruşa geriledi. Motorinin litresi ise İstanbul'da 23 lira 47 kuruşa, Ankara'da 23 lira 74 kuruşa, İzmir'de ise 23 lira 79 kuruşa indi.
Bir indirim de doğalgazdan geldi. Yalnız meskenleri ilgilendirmiyor efendim. Sanayi ve üretim alanında doğalgaz indirimine gidildi. BOTAŞ'tan yapılan açıklamaya göre 1 Şubat tarihinden itibaren geçerli olmak üzere büyük sanayi kuruluşlarının kullandığı gazın toptan fiyatında %13.30 ile 17.22 oranlarında, elektrik üretim amaçlı gaz toptan satışına %16.67 indirim yapıldı. Sanayide kullanılan gaz fiyatında 2022 Ekim ayı esas alındığında 1 Şubat 2023 tarihi itibariyle %24.77 ile %38.45 oranlarında indirim gerçekleşti. Doğalgazda Şubat'ta geçerli olacak mesken abonelerinin tarifesi ise değişmedi. Buna göre BOTAŞ'ın konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine Şubat'ta uygulayacağı satış fiyatı 1000 metreküp doğalgaz için 4080 lira. Sanayilerin tarifesinde ise kademe 1 için 1000 metreküp doğalgazda 7124 lira, kademe 2 içinse 13.727 lira olarak belirlendi.